Şimdi beraber alırız enişte.
He, daha kolay.
Ayağına dikkat et, oradan köpek.
Bağıracağım oğlum.
Ayağın biri de bu tarafa bak usta.
Çıkmıyor aslan. Canını acı.
Dur.
Bilmiyorum biraz değil mi?
Tamam, bu boynun.
Ben şunu alttan bir dakika.
Sen bir yukarıya çık enişte. Enişte sen bir yukarıya çık.
Ben şuradan alttan destek vereceksin.
Zevkten
Bir dakika bir
Zipten,
vermeyecek.
bekleyin hemen.
zipten elleyecek.
Birini alsın.
Tamam.
Hadi ağır ağır çekiyorlar bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Ne yanına çektin?
Bir dakika bekleyin, bekleyin bakayım. Hadi bakayım.
Bir üç değil.
Destek.
Dur oğlum, dur oğlum, dur.
Kaldır, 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 kaldır.
Dur.
Kaldır.
Aydın kaç, Aydın kaç, Aydın kaç, Aydın kaç, Aydın kaç.
Tamam.
Aydın
Tamam.
Gel gel gel.
çek, çek hadi, çek, çek, çek.
Tamam, önemli değil.
Tamam dur.
Çekme fazla. Dur şimdi, dur
Geri düşer.
Tamam dur, dur oğlum, dur oğlum, dur.
şimdi. Dur şimdi.
Kalkarsa geri düşer hatta.
Şimdi dur, bir bakalım, bir kontrol edelim hayvana.
Evet.
Hayvanda bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yani hayvan ne yaptın amanım, hayvanı hep.
Kalkacak hali yok hayvanın, tamam. Sadece ayağında var. Ayağındaki basını yapıyor mu abi?
Ay suyu ağzına dökmüş.
Gitsin.
Aba ölmüş lan.
Gitsin. Bekle abi.
Yazık.
Bu hayvan hiçbir şey yapmaz.
Vallahi ölmüş.
Hiçbir şey yapmaz. Bakın.
Yok la biliyor ya köpek kurtarıldığını bilmiyor.
Şimdi kurtarıldığını biliyor hayvan.
O can acıdığından,
Bu hiç bize hiçbir zarar vermez. Bakın
can acıdıkça bağırıyor.
Anlıyor kurtardığımız anlıyor. Rahatlattı şimdi.
Otlar ne yalan.
Tamam.
Dur oğlum, dur oğlum, dur.
Tamam, şimdi rahatladı.
Hadi. İçtin mi?
Hayvan barınağına götürelim zaten.
Tabi öyle yatsın abi.
Bunlar gidecekler gidiyor.
Tamam, gidelim.
İpler alıyor mu?